<laughs> Varlık çok iyi bildiğim soru.
Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar.
Merhabalar sevgili dostlar. Hatırlamaç adını verdiğimiz yarışmamızın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ilkini geçen haftalarda çekmiştik. Şimdi yenisini çekeceğiz Varlık'la. Varlık beş soru hazırladı. Ben beş soru hazırladım. Burada amacımız seksen ile iki bin döneminde yaşananları, hatıraları burada birbirimize sormak. Bu anlamda bir nebze de olsun eğlenmek, sizlerle beraber bir eğlenceli bir ortam yaratabilmek. Bu açıdan sizlerin de seksen ve iki bin dönemine ait sorularınızı bekliyoruz. Ee, çünkü kimin kazanmasını istiyorsanız o soruları ona yollayın.
Hadi bakalım.
<laughs> Kimler kazanacak?
Evet.
Şimdi ilk soruyla başlıyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında patlayarak bir felakete yol açan Çernobil nasıl bir enerji santraliydi? <laughs> Varlık çok iyi bildiğim soru.
Ee,
A. Termo, termodinamik.
termik santral.
Termik. B.
Hidrolik.
Jeotermik.
Şey, C. Ee, radyoaktif.
Radyoaktif. Nükleer bir santraldi.
Nükleer bir santraldi, evet.
Doğru. Okey.
Evet.
İlk soruyu Varlık bildi.
Ha, bu muydu soru? Hay Allah, peki.
Evet, soru buydu. Bu soruyu özellikle sordum çünkü biz biliyorsunuz iki bin kaç yılıydı?
on bir.
iki bin on bir yılında Canlı Para adlı yarışmaya katılmıştık. Arkadaşlarımızın zoruyla illa katıl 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 katıl. iki üç kere gittik biz o canlı yayına katılmak için. Öyle kolay değil yani. Can, hadi yarışmaya gelin. Zaten yarışmaya katılmak ayrı bir şeydi.
Hayır, biz biz gittik ama davet üzerine işte bugün çıkacaksınız, hop taşınıyoruz oraya. Hatta <laughs> böyle üç beş tane gömlek, efendim iki üç tane pantolon, ne olur ne olmaz diye. Hatta orada şöyle bir şey hatırlıyor musun?
Tişörtlerimiz var.
Orada biri ütülüyordu bir de yani. Hani çizgisiz gömlek, işte düz renk olsun.
Biz, evet, biz işten izin alıyoruz. Bir gün gidiyoruz, sıra gelmiyor. İkinci gün gidiyoruz, sıra gelmiyor. Artık böyle iki kardeş kandırdılar diye. Çünkü bu akşam çıkacağız diyoruz. Çıkmıyoruz. Oradaki enteresan şeylerden biri şuydu. Küfretmek yasak yani. Bizden önce küçük küçük küfretmiş. Yani şimdi biz burada sohbet ediyoruz ama arada deyip diyoruz falan. Hayatta en rahat küfrettiğim adamlardan biri bu.
Evet,
Yani orada da bize bir kağıt imzalattılar. Şöyle belki iki yaşamış olabilir o yarışma. Para kazanmak değil, para kaybetme korkusuyla çıkan iki kişiydik biz orada.
evet, korkusuyla.
Ulan <laughs> yanlış bir şey söylerim de ben beyefendiye küfrederim diye ödüm koptu.
Benim sorumda. Yaşıyor mu bilmiyorum ama e, bildiğim kadarıyla vefat etti. Ünlü bir sanatçıyı sormak isterim Ömürden'e. İlk evvela T R T birde ya da T R T ikide başladı. Pazar günleri yayınlanıyordu. Yaklaşık bir buçuk saat falan sürüyordu. Çok naif bir ses tonu, çok sakin bir davranış modeli, çok çok e, tatlı ifadeleriyle harika resimler ortaya çıkartıyordu.
Aa, belki şurada bir küçük ağaç vardır.
E, yani bir güzel bir resim çiziyor. Şuradan böyle diyor ki burada mesela bir dal çizelim diyor. Dal çiz, lan diyorsun, dal <laughs> resmi mahvetti diyorsun ama müthiş bir şey ortaya çıkartıyor diyor. Ben bu arkadaşın adını sormak isterim. Ömürden Sezgin hatırlar mı?
Sana tipini anlasam kazanabiliyor muyum?
Aa, yok.
Kıvrık saçlı. Zaten net.
Aa.
Of.
Spatulası şöyle tutardı şöyle.
Spatula ve oturur onu izlerdik yani böyle.
Sürerdi. Evet, otur izlerdik.
Saatlerce izlerdik.
Aynen.
Çocuğuyla beraber yapıyor programı. Her şeyini biliyorum. mister mister Carpal. Johnny Berken, Thomas.
Söylüyorum, vakit kaybetmeyelim.
Söyle. Evet.
Bob Ross.
Bob Ross. Ah ah ah.
Evet, evet, evet.
Evet, benim sorum da o dönemki hayatımızın büyük çoğunluğunu yaşadığımız dizilerden biri. Hangi dizi olabilir?
Bizimkiler.
Evet, bizimkiler.
Bizimkiler.
Arabasıyla gelip böyle apartmanın güm, çöpleri falan döken bir adam vardı.
Evet.
Adı? Lakabı neydi? Lakabı net.
Ee, Horoz Şakir.
Hayır.
Dur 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 bir dakika bir dakika dur dur.
Hayır hayır. Kapıcı. Onu da bilmiyorsun. Onu biliyorsun diye adamın başka bir şeyini soracaktım ben.
Dur. Ha tamam, sor onu sor o zaman. Adam başka, adam başka bir şey sor.
Hayır, adam, adam söyleyeyim tamam. Kapıcı.
He he.
Kapıcının adı neydi?
Ee, kapıcının adı o da vefat etti ya. Hayır.
Cafer. Cafer.
Cafer Cafer arkadaş Cafer.
Cafer. Anam.
Ana.
Ne diyordu?
Çöp, çöpü de mavi böyle içi boş.
Anam.
<laughs> Ya da bazen koli moli bir şeyler böyle dağılıyordu böyle. Anam katil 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 katil.
Ha, katil, katil tamam. Katil.
Katil hadi.
Okey, adamın adı katil.
Hadi hadi.
Tamam, katil.
Hadi. Gülü gülü gülü.
Orozları da İsmi neydi?
Koray. Koray ee, Koray Ko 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 Erkin Koray yok. Koray Rıfkı Koray Rauf Koray Cenk ee, neyse.
Son üç saniye. üç, iki, bir, sıfır. Aykut Oray.
Aykut Oray ya. Aykut Oray rahmetli. Ey gidi.
Evet, rahmetli. Anam katil.
Çok güzel bir diziydi değil mi o yani?
bin dokuz yüz seksen dokuzda iki bin iki yılları arasında yayınlanmış.
iki bin ikiye devam etmiş mi?
Ve biz ne zaman, hangi günlerdi bu arada? Bu da güzel.
Pazar günleri. Pazar günü.
Pazar günleri miydi?
Pazar akşam saat sekizde.
Yani orada çok karakterler değişti, o oldu, bu oldu. Biz hayatı yaşadık onlarla ya.
Aynen. Şimdi gelelim o zaman benim soruma. Benim sorum da yine bir diziyle alakalı. Ee, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yayınlanmış bir dizi.
<laughs> Allah Allah.
Peki hangi dizi sence? Mesela kim aklına hangisi geliyor?
Bu uçurtmayı vurma.
Cuma günleri yayınlanıyordu mesela.
Simon and Simon. Tının tın.
Ne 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 ne.
Ha, Süper Baba, mahallemizin dizisi. Mahallemizin dizisi.
Bu dizide e, Süper Baba'ya Süper Baba'ya can veren kişinin adı neydi? Ben sorum bu değil tabii. Ben sadece soru cevap olsun dedik.
Evet, değil, tamam. Tamam, onu da söylemeyeyim o zaman.
Ha, evet. Söyle söylesene.
<laughs> Onu söylemeyeyim o zaman.
Ha, peki o zaman.
Şu anda orada sıkıştım şu anda.
Öyle mi ya? Şevket Altuğ.
Orada da sıkıştım. Ceket altı sıkıştım şu anda.
Şevket Altuğ. Ay Allah. Şevket Altuğ. Şevket Altuğ'daki o Süper Baba'daki dizideki karakterdeki adı neydi? İşte bunu Fiko.
Ee, Fikret.
Evet Fikret.
Fiko.
Güzel, güzel, güzel.
Allah. Bildim ama bitti.
Güzel. Hayır bir dakika.
Ama böyle ama sürekli böyle soru soru abi.
Soru geliyordur. Soru bu. Soru bu değil ama. Tamam.
Ama sen soru hakkını şey yapıyorsun, ateşliyorsun.
Hayır. Ee, ama ben hayır ben şimdi şey, şeye geleceğim.
Olmaz ki abi. Soru ama yani. E, onu sor, onu sor.
Tamam şuna gel. Benim benim sorum şu.
Sen beni mi sınıyorsun ya? Arkadaş Allah Allah.
Hayır be, benim benim sorum şu.
<laughs> Evet.
Fiko Fiko'nun çok yakın bir arkadaşı vardı.
Evet abi. Allah rahmet eylesin.
Aa güzel.
<laughs>
İsmi neydi?
Zaten oranın kahvesi Nihat.
Ya tebrik. Nihat da gerçek adı.
Niko.
Tamam. <laughs> Ay Nihat da ben de ay yine yaklaştı, yaklaştı.
Niko. Yalçın Oray.
Ee, çok Türk sinemasını <laughs>
Yalçın Sümer. Sümer'den Dilmaç. Allah kahretsin.
Süper değil mi? Doğru, güzel.
Sümer Dilmaç.
Güzel. Tebrik ederim.
Var mı bana yan bakan diye bir film şey vardı ya, repliği orada.
Evet.
Evet.
Evet. Ey Uçan, karada kaçan.
Havada uçan, karada kaçan. Peki.
Anamı kesen ben.
<laughs> Öyle bir şey çok güzeldi.
<laughs> Evet.
Peki benim sorum da biraz bizim aileden gelsin. Bak bizim ikinci arabamız neydi?
İkinci arabamız mı?
İkinci arabamızın markası.
Broadway.
Aa, beklemedi cevap.
Jortladın sen.
İkinci arabamız diyorsun. Toyota. Toyota Corolla.
Broadway işte o ama sen yanlış şu anda yanlış.
Hayır, hayır tamam.
Yanlış tamam bitti bitti.
Soru mu bu? Böyle soru mu olur lan?
Sonra hayır hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır, tamam plakasını söyleyeyim. Plakasını bilirsin bence.
Hangisinin?
Bilmiyorum.
Hangisinin? Sanki beş tane var ha.
İkinci, ikinci arabanın plakasını.
<laughs> Plakası tamam. otuz, elli beş A H beş yüz altmış.
Tamam. Ama sen Broadway dediğin için zaten gitti.
Peki Broadway'in plakası söylesen bana.
elli beş E D beş yüz elli.
Ha, bravo, tebrik ederim. Peki.
Samsun'un plakası tabii elli beş sıfırla bitiyor.
Peki. Peki. Peki Volkswagen plakasını söyle. Böyle soru mu olur ya?
Ee, elli, otuz dört diyorum.
<laughs> Evet.
elli beş H A A H S
Ya, oh. elli beş A C dört yüz elli dokuz.
A C dört sekiz.
Benim sorum e, şu an elli iki yaşında olan bir futbolcu. Bizim zamanımızda e, gerçekten çok kıymetli olan, çok yetenekli, bizim bir dönem taraftarı olduğumuz e, takımın da e, son derece son derece e, kıymetli dur bir soruya geliyoruz.
Oğuz. Hami Mandıralı. Bildin mi?
Daha soruya geliyoruz. <laughs> Allah Allah. Hami Mandıralı'yı ben çok severdim. Gerçekten çok iyi bir oyuncuydu. Hami Mandıralı Trabzonspor'da hangi pozisyonda oynuyordu? Hangi, hangi rolde oynuyordu?
Ee, Libero.
Son kararım mı?
<clears throat> Forvet. Libero işte abi.
E, elendin.
Nasıl libero?
Santrafor. Santrafor diyecektin.
Santra.
Sorun cevabı santrafordu.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Bitti. Geç.
Tamam ama şey şey frikik çekerdi.
Bak sorunun güzelliğini, sorunun güzelliğini görüyor musun bak? Sorunun naifliğini görüyor musun bak?
Ama ben ya ben Allah'ım ya. Oğlum zaman geçmiş.
Buradan Hami Mandıralı'ya selam olsun.
Evet, Orhan Hami.
Ulan soru bir küçük Orhan, Hami, Hamdi, Lemi, o gün, Abdullah.
Orhan Hami diye tribünlerde küçük or- o gün Ab- Abdullah.
Lan sayıyorum bak abi, dur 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 dur.
Vay, bayağı saydı lan, bayağı saydı adam.
O gün, o gün, Hami, Hamdi, A şey, Lemi,
doksan yılların Trabzonspor'u saydı. Ee, Lemi. Hamdi, Hamdi ne oğlum? Lemi.
Hamdi de vardı.
Hamdi ne?
Hamdi vardı bir tane.
Yok zannetmiyorum ben Hamdi oldu.
Orhan, küçük Orhan, büyük Orhan vardı bir de.
<laughs> Olabilir.
Bir de şey vardı, e, antrenör.
Şenol Güneş.
Hayır.
<laughs> Şota Arçil vardı.
Şu an e, Şota Arçil vardı ya.
He.
Tamam bitti.
Benim sorum da şu. Çok güzel ev oyunları vardı. Şu anda belki gündeme gelmiştir. İnsanlar belki açıp o mağazadaki o ev oyunları oynayabilirler.
Tombala.
Hayır. Güzel böyle kırmızı kutulu bir ev oyunu var.
Gizli hedef.
Gizli hedef. Bravo. Güzel. Peki bu oyunun kurallarını anlatır mısın? Nasıl oynanıyordu bu oyun?
Oo, çok güzel bir soru. <laughs> Bir kere e, piyonlar vardı ve piyonlarla beraber zarla savaşıyordu. Böyle bir kura şeyi vardı ve sen bir yerlere bir, bir yerler sana atanıyordu. Zar atıyorsun.
Evet.
Mesela altı beş geldi. Hop attın altı beş geldi.
Evet.
Öbürü altı altı attı.
Tamam.
on iki on bir. Seni yendiği için ilk oradan piyonlar düşmeye başlıyor teker teker.
Zar doğru ama şey doğru değil.
Evet. Neymiş?
Saldıran adam üç zar atıyor. Ee, saldırılan adam iki zar atıyor.
Savuna.
üç zar atanın en yüksek iki tanesi, iki rakamı, iki zar numarası, karşı tarafın iki zar numarasıyla tutuşması lazım. Böyle kural.
Ha.
üçe iki. Kusura bakma.
Tamam, önemli değil.
Varlık e, dördüncü sırada.
Abi soruya bak.
<laughs> Ama ne, ne, ne yapayım?
Allah Allah. Yeni başlıyor. Peki tamam.
Allah Allah.
Hay Allah ya. <laughs> Benim sorum yine e, bu e, iki bin beş yılındaki e, o değişimden önceki neyin değişiminden sizce? iki bin beşte ne değişti Ömür'den? Ekonomik olarak ne değişti iki bin beşte?
Ee,
bir Ocak iki bin beş itibariyle bir şey değişti ülkede ekonomik olarak. Şöyle diyorum o zaman.
ama sen soruları soru üstü.
Bak soru soru şöyle geliyor.
bir Ocak iki bin beş itibariyle Türkiye'deki kullanılan para birimine altı tane sıfır atıldı.
Ha, güzel.
Bu bence bu önemli bir şeydi. Yani gerçekten hani faydalıydı da bence.
Evet, güzel.
sıfır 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 milyonlarla oynuyorduk. Hani böyle bir ironik bir durum yaratıyordu. Paralardan on bin, yirmi bin, yirmi bin, beş yüz bin ve bir milyon.
Evet.
Gözünde canlandı mı bunlar?
Canlandı.
Peki. on bin, yirmi bin, beş yüz bin ve bir milyondaki Atatürk fotoğraflarından hangisi ikisi bize bakıyor?
Bir tanesini soracağım herhalde. Yok artık, sen de onu nasıl bileceksin?
Çok güzel bir soru. Çok güzel bir mental.
beş, on, yirmi, bir.
Hayır, on, yirmi, beş yüz bin, bir milyon. on bin, yirmi bin, beş yüz bin ve bir milyon.
Hangisi? İki, ama bana sayı söylemen lazım. İki tanesi.
Dedim ya. Hangi iki tanesinde?
Hangi iki tanesi?
Ha.
beş yüz bin kesin bakıyor.
Tamam evet. Ben so so so.
Hayır ama bunu bir şey onu ben, ben hiç söylemedim.
Aa olma. Ne yüzde yüz. O zaman evet ben iki, öbürü de üç buçuk. Böyle sıfır.
on ve beş yüz bakıyor.
on ve beş yüz.
Evet.
Peki e, cevabın yanlış. Ben sana bak, bu çok basit bir soru aslında. Muhakeme şu. Şu anki mesela para bir Ay ya şu anki para birimlerine baksana bak.
Ya deseydin ki arkasında ne var deseydin onu bilseydim ya. Bu çok zor soru sordun ha.
bir, iki, beş, on, elli, yüz.
Evet.
Atatürk gitgide böyle iki yüzde falan artık böyle insana bakıyor.
Tamam.
Aynı şey. Burada da mantık o. on ve yirmide Atatürk profilden, beş yüzde binde Atatürk karşıdan. Çok güzel bir soru bak.
Tamam, okey.
Evet.
Tamam. Benim sorum da biraz daha geçmişe gittim.
Bir
seksenlere gittim ben. Odamız var. Halı flex serili. Onun üzerinde böyle bir şeyler oynuyoruz biz. Bir şey kuruyoruz.
Bir şey oynuyoruz. Ne?
Ne kuruyoruz oraya?
Scrabble. Ne oynuyoruz Allah?
Hayır. Scrabble değil. Scrabble öyle bir şey yok.
Scrabble ha.
Hayır. Lego yok. Başka bir şey kuruyoruz böyle.
Ha şey şey. Ee, tamam. Ee, Red Kit, Red Kit bir şeyler neydi?
Ha, ismi neydi onun?
Neydi?
Bir şey kalesi.
Kale, kale.
Bir şey kalesi.
Isabella Kalesi. Ne bileyim dur.
Hayır. Böyle çubuk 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 şeyler var.
Evet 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 çok güzel oyuncaktı.
Kapı var.
Evet ya.
Orada şey var hatta şöyle kep.
Red Kit arabaları vardı bende hatta. Kovboy arabaları falan vardı, hatırlıyor musun? At mat falan. Bayağı güzeldi.
İşte onu diyorum, arkası böyle şey tık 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 atlar vardı.
Evet evet. Neydi o ya? İza...
Onu sorayım bari bilmiyorsan.
Bilmiyorum ne?
Ee, e, Isabella Kalesi değil.
Isabella Kalesi.
<laughs> Ne Isabella Kalesi ya? Ee, ne kalesi varlık? Bir şey kalesi. Atlar var, işte tencereler var. Çok güzeldi abi, böyle şeylerine geçirdik, ellerine geçirdik. Kepçesi var.
Karahisar Kalesi.
Böyle ayrı ayrı.
Üsküp Kalesi. Üsküp...
Tut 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 tut. Bandocu da vardı.
Biliyorum evet vardı ya. Çok güzel karakterlerdi.
Çok güzel abi. Atlar falan çok iyi.
Evet. Onları biz yapıyorduk.
Atları böyle kafası oynuyordu. Kuyruğu da oynuyor muydu?
Oynuyordu aynen.
Ay, at, ayakları oynuyordu galiba.
Oynuyordu yani. Çünkü bayağı şöyle bir şeydi yani.
İyi oynuyordu. Bayağı tesisatı vardı. Hatta ilk çıktı, ilk aldığımızda böyle şeyden kesiyorduk.
Neydi bilmiyorum. Adı neydi?
Böyle makasla şey şeyi kopartıyorduk böyle çıt kepçesi, çıt tabak, çanak, kazanı.
Evet. Evet. Bilmiyorum bunu.
Kuzey Kalesi.
Ah!
Tamam.
Kuzey Kalesi. Peki.
Sana bir akta soracağım soru buydu. Biraz da kafanda görsel olarak nasıl canlandı diye. Kuzey Kalesi'nin bir bayrağı vardı bir de. Bayrak vardı direkt. Bayrağı vardı. Bayrağı nasıl bir bayraktı o? Bayrak olduğunu hatırlıyorsun ama. Bir bayrak gözetleme kulesi var.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
İçeride gözetleme kulesi, karargah var.
Kahverengi böyle kale, kale, şey karargah var evet.
Kar- karargah var.
Aynen.
Ee, karargah yazıyor zaten üstünde.
Karargah yazıyor aynen.
Ee, bayrakta sarı üzerine siyah.
Yılan var.
Ha evet.
Aslında eczacılık şeyiyle de bağlantılı.
Belki de. Ne niye öyle yapmışlar ki?
Evet.
Allah Allah. Peki benim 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 sorum aslında gayet e, şey.
Yani ben bu soruyu bilirsem kazanıyorum veya berabere bitiyor.
Soruyu hiç uzatmıyorum. Çünkü soru gerçekten basit bir soru. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün ilk trafiğe açıldığı tarih. Sadece yıl.
yetmiş dörtte birinci köprü bitti.
Onda da yanlış.
<laughs> yetmiş dörtte arabanın lastiği ilk lastikteydi.
altmış yedide başladı, yetmiş. Yürü git ya. Yürü git. <laughs> Evet. Ee, hava da soğudu. Hadi bakalım. Hadi soru bu olsun.
Semracığım kaset takta biraz keyfimize gelelim. <laughs> Sana Mercedes sürüyor.
Evet evet.
Sek-, iki tane hakkım var mı? Birini kazanması lazım.
Hayır. Tamam hadi olsun.
seksen altı değil.
Tamam bu, bu hak bitti yani o zaman.
Nasıl seksen altı değil diyorum biz düşünüyorum. Sesi düşünüyorum.
Ah.
seksen dokuz.
Değil.
sekiz. Bildim. Evet, iki bir kazanmış oldum. Evet değerli dostlar, bugün de e, Hatırlamaç'ın ikinci bölümünde ikinci bölümünü e, tamamladık.
Peki. seksen sekiz. Doğru, seksen sekiz.
E, bu sefer daha enerjik, daha keyifli geçtiğini düşünüyorum. Kandilli, Boğaziçi Kandilli evlerinden sizleri saygıyla selamlıyoruz. Ben Ömürden Sezgin.
Ben Varlık Sezgin.
Günleriniz sağlıklı.
Huzurlu ve daima mutlu geçsin.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Varlık çok iyi bildiğim soru.